Merhabalar sevgili dostlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Bugün Ramazan pidesine farklı bir bakış açısı oluşturacağız. Çok güzel bir pide yapacağız. Ramazan pidemiz sade olmayacak. Yani hem yumurtalı hem kaşarlı, pastırmalı, sucuklu, çok şahane, çok güzel, çok leziz bir pide yapacağız. Şimdi dilerseniz malzemelerimizi tanıyalım. Efendim 6-7 dilim veya 8 dilim pastırmamız var. Şöyle biraz bir sucuğumuz var efendim. Ondan sonra biber koyacağız, domates koyacağız. Yine susamımız, çörek otumuz. Hamurun içerisine ne yapacağız? Tuz atacağız. Şeker atacağız efendim. Burada 3,5 bardak unumuz var. Bir tane kuru mayamız var, bir paket şöyle. Efendim 1,5 bardak süt koyacağız. Ondan sonra kaşar peynir ve eski kaşar kullanacağız. Yumurta kullanacağız. Domates tabii 4 tane kullanmayacağız. Yani buradan bir tanesini falan kullanacağız domatesin. Tabii yaparken de hep beraber göreceğiz. Dilerseniz ilk önce hamurumuzu bir yoğuralım. Ondan sonra bir mayası gelsin. Şöyle güzelce bir yumuşasın. Ondan sonra malzemelerini de üstüne koyup fırına atalım. Şimdi dilerseniz şöyle hemen şey yapalım. Ocağımızın altını yakalım. Sütümüzü hafif bir ılıtacağız. Yani kaynatmayacağız. Şöyle. Evet. 1,5 bardak sütümüzü koyduk. Evet sevgili dostlar, sütümüzü ılıdı. Şöyle. Sütümüzü koyduk. Şekerimizi de ilave ettik. Mayamızı da atmış olduk içerisine. Şimdi hepsini çırpıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra ne yapıyoruz? Unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz.
Evet, unumuzun hepsini boşalttık içerisine. Güzelce yoğuruyoruz elimizde. Buraya da su koyduk. Burada elimizi ıslatıyoruz. Bu şekilde hamurumuzu güzelce yumuşatıyoruz. Bu şekilde şöyle. Evet, tuzunu da ekiyoruz. Şöyle. Yaklaşık bir tatlı kaşığı, 1,5 tatlı kaşığı kadar koydum ben tuz. Şöyle. Evet, iki elimizi de ıslatıyoruz. Sonra şu şekilde şöyle düzeltiyoruz. Şöyle şu top yerini şöyle koyuyoruz. Şu şekilde. Ve üzerini kapatacağım ben şimdi streçle bunu. Güzelce örtebilirsiniz. Streçle kapatacağım. Bunu bir bekleteceğiz. Yani 45 dakika falan mayalanmasını bekleyeceğiz. Evet, burada dediğim gibi 200 gram kadar bir kaşar peynirimiz var. Ben bunu şöyle bir parçasını hafif şöyle bir ufak bir parçasını ayırdım. Üstüne koyacağım. Geri kalanını da rendeliyorum. Evet, biberleri de şu şekilde hemen alıyorum. Şöyle. Sonra bunları tekrar şöyle bölüyorum tekrar ikiye. Ve şöyle ince ince doğruyorum. Evet, domatesleri de şu şekilde şöyle yapıyoruz. Bunların içlerini şu şekilde çıkartıyoruz. Şöyle. İçlerini kullanmayacağım. İçlerini de salataya atabilirsiniz. Şöyle onları da salataya ayırıyorum. Atmamdaki amaç çok sulanmasını istemiyorum. Onun için atmayacağım. Evet, domatesi de yine şu şekilde şöyle yapıp küp halinde bu şekilde doğruyorum. Bu kadar.
Evet. Diğer kaşarımı da doğradım. Şimdi şu şekilde kaşarımı doğruyorum. Bunu da en üstüne atacağım sevgili dostlar. Yaparken şimdi hep beraber göreceğiz. Şöyle. Burada da eski kaşarımız var. Şöyle arka tarafını alıyorum. Şöyle. Diğer geri kalan tarafını da doğruyoruz. Evet. Bunu da koyalım. Sucukları da bu şekilde kesip şöyle şu şekilde keseceğiz sucukları. Bu şekilde böyle böyle kesiyoruz. Evet, malzemelerimizi de doğramış olduk. Şimdi hamurumuzun mayalanmasını bekliyoruz. Pastırmaları da elimizle kıracağız. Evet. Evet sevgili dostlar, hamurumuz çok şahane bir şekilde kabardı gördüğünüz gibi. Şöyle gördüğünüz gibi şahane bir şekilde. Şimdi üstünün stresini çıkartalım. Şöyle görüyorsunuz, pamuk gibi oldu. Şimdi burada ne yapacağız? Elimizi ıslatacağız sevgili dostlar. Elimi ıslattım. Şöyle. Siz de görün. Şöyle yapalım. Evet. Şöyle yanlardan kurtarıyoruz. Şu şekilde. Yanlardan kurtarıyoruz. Ondan sonra burada boşaltıyoruz bu şekilde. Evet. Direktman boşalttık buraya. Şimdi burada yine elimizi hafif ıslatacağız. Evet, şöyle şöyle yayıyoruz böyle hamurumuzu. Evet, şimdi biraz böyle tepsiye göre şekil aldırarak açıyoruz. İstersek yuvarlak da yapabilirdik ama gördüğünüz ilk başta yuvarlak yaptım. Ondan sonra kenarları doğru bu şekilde aça aça ilerledim.
Evet, kaşarları, biberleri, domatesi koyduğumuz kaba yumurtalarımızı kırıyoruz. Yumurtayı kırdık. Şu şekilde şöyle elimizle harmanlıyoruz. Bunu taban yapıyoruz sevgili dostlar. Tabana bunu atıyoruz. Böyle. Evet, sucuklarımızı şöyle atıyoruz bu şekilde. Şöyle dilediğiniz gibi nasıl isterseniz o şekilde böyle yayarak şöyle ne yapıyoruz? Yerleştiriyoruz böyle. Evet, pastırmalarımız. Şöyle pastırmalarımızı elimizle parçalayarak şöyle koyuyoruz. Yani burada takriben bir 60 gram kadar bir pastırma var yani. Şöyle dilerseniz hepsini koyarsınız. Dilerseniz az bir şey koyarsınız. Size kalmış. Nasıl arzu ediyorsanız. Eski kaşarımı koyuyorum şöyle. Doğramış olduğum kaşarları atıyorum en üstüne de. Susam atıyorum. Şöyle bilakis kenarlara doğru. Evet, attık. Şöyle üstüne de hafif bir gezdiriyorum. Evet. Çörek otu da yine aynı kenarlara şöyle hafif. Üstüne de hafif gezdiriyorum. Evet. Şimdi 200 derecelik fırında sevgili dostlarım kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Evet, şimdi fırın yolculuğumuz başlıyor.
Evet sevgili dostlar, pidemizi hazırladık. Mükemmel bir pide oldu. Efendim içerisinde biberler, domates, pastırma, sucuk, kaşar, muazzam bir lezzet. Evet sevgili dostlar, çok lezzetli bir pide yaptık. Ramazan pidesinin üstüne çok güzel efendim kaşarlar, sucuk, pastırma ve yine klasik susamımızı da attık. Evet, şimdi arzu ederseniz içerisine şöyle bir parça kopartalım. Bir bakalım şöyle nasıl olmuş. Evet, şahane. Gördüğünüz gibi muazzam bir pide oldu. Çok da lezzetli. Şöyle gördüğünüz gibi muazzam böyle kaşarlar, pastırmalar. Evet, harika bir lezzet. Efendim, şimdiden deneyen arkadaşlarımıza, dostlarımıza afiyet olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bizleri izlemeye devam edin. Hayırlı günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum efendim.